Herkese merhaba. İster börek deyin, ister pide deyin. Mis gibi fırında yaptığım pidelerle karşınızdayım. İşte malzemeler. Bir paket kuru mayanın üzerine bir yemek kaşığı toz şekerimi alıyorum. Daha sonra üç su bardağı ılık suyumu da mayamın içine döküyorum. Hafifçe karıştırdıktan sonra mayamı bir beş dakika kadar bekleteceğim. Mayam bekledikten sonra güzelce üzerine yarım su bardağı kadar sıvı yağımı alıyorum. Daha sonra bir tatlı kaşığı kadar tuzumu da ekliyorum. Burada çok güzel güneşin ışığı mutfağa yansımış pencereden. Daha sonra yavaş yavaş unumu ekleyeceğim. Ben yedi su bardağı kadar un kullandım. Fakat sonradan bir yarım su bardağı kadar da kattım. Sizin ununuzun markasına göre değişebilir. Bu şekilde yavaş yavaş ekleyerek hamurumu yoğuruyorum. Hamurumu yoğurduktan sonra güzelce bir kırk beş dakika kadar bekleteceğim. Hamurumun üzerini örtüp bir kırk beş dakika beklemeye bırakıyorum. Ben evde ne varsa içlerine ondan katacağım. Bu şekilde kakırdağımız vardı, Konya'mızın meşhur. Patates ve peynir de yapacağım içine. Sizin evinizde hangi malzemeler varsa onları da yapabilirsiniz. Kıyma, tavuk hepsinden olur. Daha sonra hamurum dinlendi. Dinlendikten sonra maya kokusunun çık için hafif alt üst yapıyorum hamurumu. Hamurumu alt üst yaptıktan sonra tezgahımın üzerine alıyorum. Tezgahın üzerine hafif unlayalım ki hamurumuz yapışmasın. Daha sonra bezelerimi yapmaya başlıyorum. Pidenizin büyüklüğü veya küçüklüğüne göre bezelerinizi kendiniz ayarlayacaksınız. Ben orta boy yaptım bu şekilde. Daha sonra pidelerimi yapmaya başlıyorum. İsterseniz oklava, isterseniz merdane, isterseniz elinizle de yapabilirsiniz. Ben merdaneyi tercih ettim, daha pratik oluyor. Hamurumuzu bu şekilde ince uzun açmaya gayret edelim. Çünkü daha düzgün olacak, daha güzel görünecek. Evet, ben hamurumu ince uzun şekilde açtım. Daha sonra içine kakırdağımı koyuyorum.
Bunu kimse bilmeyebilir ama Konya'mızın meşhur kakırdağı bu. Tandır böreklerinde kullanılıyor. Böyle fırın böreklerinde kullanılıyor genellikle. Daha sonra böreğimizi sıkıca kapattıktan sonra ikinciye geçiyorum. Ağzını sıkı kapatın ki fırında açılmasın. Tekrar merdanemi elime aldım. İnce uzun şekilde açıyorum. Bu şekilde. Şimdi bunu patatesli yapacağım. Patateslerimi güzelce içine koyuyorum. Patateslerimi de hamuruma yerleştirdikten sonra kapatmaya başlayacağım. Ben patateslinin ağzını hafif açık bıraktım ki daha güzel görünsün diye. Bu şekilde kapatmaya başladım. Güzelce kapattıktan sonra fırın tepsime alıyorum. Şimdi peynirliye geçiyoruz. Peynirliyi içimi koyduktan sonra uzatmaya başlayacağım. Güzelce iç malzemesini koyuyoruz. Bu şekilde. Peynirimizi de koyduktan sonra kenarlarından sıkıca kapatıyoruz. Tekrar söylüyorum, sıkı kapatalım ki fırına girdiğinde açılmasın. Daha sonra böreğimizi kenarlarından tutup hafif tezgaha vurarak uzatıyoruz. Bakın bu şekilde. Hafif vuralım. Bir anda asılmayın ki hamurumuz da yırtılmasın. iki yüz derecede önceden ısıtılmış fırında tahmini otuz dakikada pişiyor. Ben yumurta sarısı, susam ve çörek otu kullandım. Ve ister pide deyin, ister börek, mis gibi pidelerimiz pişti. Gerçekten harika oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Destek amaçlı kanalıma abone olup videomu da beğenirseniz çok mutlu olurum. O güzel yorumlarınızı bekliyorum.